Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte parabol uygulamaları yapacağız. Yani öğrendiklerimizi sorular üstünde uygulamaya çalışacağız. Örneğimize bakalım. Yukarıda grafiği verilen parabolün tepe noktası bire K'dır. O B uzunluğu A O uzunluğunun üç katı olduğuna göre B noktasının apsisi kaçtır? Yani B noktasının x'ini soruyor. Apsis demek x demekti, biliyoruz. Başka ne biliyoruz? Tepe noktası bire K. Yani tam burası bir noktası x ekseninde. Ve A O'ya ben A birim dersem, burası A birim olsun diyorum. O B'de üç A birim olacak. Uzunluk dediği için. Bazılarınız diyebilir ki hocam A x ekseninin negatif tarafında niye A dediniz? Burada uzunluk diyoruz. Uzunluk pozitiftir. Burası eksi beş olsa bile beş birim diyeceğiz değil mi? A, O ya da O, A arasına. Yani burası eksi beş olsa bile beş birim deriz. O mantıklı. Uzunluk pozitif olur. Unutmayalım. Peki başka ne biliyorum? Tepe noktasının x'i yani r'si. Birden bahsediyorum. Aynı zamanda simetri ekseni değil mi gençler? Tepe noktasının r'si aynı zamanda simetri ekseni. Peki simetri ekseni bir parabolde ne işe yarardı? Parabolü tam ortadan iki eşit parçaya ayırırdı. Peki o zaman şöyle diyebilirim. Burası A. Bakın burası da bir noktası ya. O ile bir arası bir birim demek. Yani parabolün şöyle diyelim. Bu kısmı A artı bir yapmadı mı? Sol kısmı. Şu simetri eksenini. O zaman sağ kısmı da A artı bir. Şurayı silelim, biraz karışıklık oldu. Karışık görünüyor. Bakın burası zaten R'si bir olduğu belli. Burası bir birim. Tamam mı? Parabolün simetri ekseni sol taraf A artı bir ise sağ tarafta A artı bir olmak zorunda. Peki başka ne biliyorum? O B arasının üç A olduğunu biliyorum. E, aynı zamanda burası bakın O B arası burası da değil mi? Aynı yer. E, burada ne var? Bakın bir birim var. Bir de A artı bir birim var. İkisi de birbirine ne olmak zorunda? Cevap olarak eşit olmak zorunda. üç A, A artı iki demek burası. A'yı sola atalım. iki de sağda kalsın. iki A eşittir iki. Her iki tarafı ikiye bölersek A'yı ne buluruz? bir buluruz. Peki bana neyi soruyor? B noktasının apsisini soruyor. Yani burayı. Zaten bunun ordinatını sormaz. Çünkü ordinatı y. Yani sıfır biliyorsunuz. X ekseni üstünde olduğu için. Şimdi O B arası üç A birim değil mi? üç kere birden yani kaç birim? üç birim. O zaman B noktasının apsisi kaç olmak zorunda? Gördüğünüz gibi üç olmak zorunda. Devam edelim.
Evet, yandaki grafikte verilenlere göre A noktasının apsisi kaçtır? Şimdi bakıyorum. A noktası x ekseninin negatif tarafında. O yüzden cevabımız negatif olacak. Çok güzel. Başka neler var soruda? Tepe noktamız var. Eksi bire eksi dört. Zaten verilmiş. Bir de bu parabol ikiye sıfır noktasından geçiyor. Yani x ekseni iki, e, üzerindeki ikiden geçiyor. Bunu da görüyoruz. Tamam. Ben ne demiştim? R için. Simetri ekseni için. Bu aynı zamanda biliyorsunuz R'ye K demek. Yani eksi bir görüyorsunuz simetri ekseninde. Değil mi? Simetri ekseni bir parabolü ortadan iki eşit parçaya bölmüyor muydu? O zaman bu bakın doğruyla A arası ve burasıyla iki arası eşit uzunlukta olmak zorunda değil mi? Şöyle yapalım, daha güzel olur. Bakın eksi birin olduğu yer simetri ekseni. A'dan eksi bire kadar olan bölümle eksi birden ikiye kadar olan bölüm birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Zaten simetri ekseni bir parabolü iki eşit parçaya böler. Tamam. O zaman orta nokta olmuyor mu bu eksi bir aynı zamanda gençler? Bakın tam ortada. Ben A'nın x'ine x bir, ikinin bulunduğu yere x iki dersem, yani o zaman bizim tepe noktamızın R'si tam orta nokta olduğu için x bir ile x ikinin toplamının yarısı değil mi? Tepe noktamızın R'si eksi bir. x biri zaten bilmiyorum. X iki iki bölü iki. İçler dışlar çarpımı yapalım. Eksi bir kere iki eksi iki. bir kere x bir x bir. bir kere iki iki. x bir sağda kalsın. Solda eksi iki var. iki de sola geçsin. O da eksi iki yapar. Gördüğünüz gibi ben x bir dediğim A'nın apsisini ne buldum? Eksi dört. Zaten negatif bulmak durumundaydım ve doğru şekilde hesap etmiş oluyoruz böylece gençler. Devam edelim. Evet. Yandaki şekilde y fonksiyonunun grafiği verilmiştir ki denklemi de verilmiş. Sadece burada m bilinmiyor. Zaten soruda da m'yi soruyor. Başka ne var bilgi olarak? A B uzunluğu O A uzunluğunun dört katı. O A uzunluğuna biz A dersek şurası A B de dört A olacak. O zaman şu A noktasının koordinatı ne olur? X'i A, Y'si sıfır. B noktasının peki? Şimdi burada A birim var orijinden A'ya kadar. Bir de dört A burada var. Yani B noktasının koordinatı beş A'ya sıfır. Çünkü neden? Tam x ekseni üstünde duruyor görüyorsunuz. Tamam, bunları bulduk. Peki gençler, ben bu A'yı hesap edebilirim. Nasıl? Daha az önceki soruda biz R için ne dedik?
Parabolün x ekseninin kestiği noktaların tam ortasında değil mi? Yani A ile bakın A noktasının x'i ile B noktasının x'inin toplamının yarısı R mi demek? Yani altı A bölü ikiden üç A demek. Çok güzel. Bir de R'nin başka bir formülü vardı. Eksi B bölü iki A'da. Nasıl yani? R'yi ben şimdi üç A buldum burada. E, formülden de bulayım. Parabolün denklemi bu değil mi? Eksiği yazdım. B ne demekti burada? X'in önündeki sayı o da altı. iki çarpı A. A buraya göre ne demek? X karenin önündeki sayı o da eksi bir demek. Bunu hesap edersek ne çıkar gençler? Burası üç A eşittir. Eksi altı bölü eksi ikiden üç çıkar. A buradan ne çıkmalı? bir çıkmalı. Mesela şu büyük A'nın koordinatları ne? A'yı bir bulduğuma göre bire sıfır. O zaman ne diyebilirim? Parabol bire sıfır noktasından geçer. Bu ne demek? Ee, bu nokta bu parabol denklemini sağlar demek. Şu üstünü düzeltelim parabolün. O zaman başlıyoruz. X yerine bir yazıyorum. Y yerine sıfır. Y eşittir diyor ya, sıfır eşittir. X yerine bir yazıyorum. X yerine bir yazıyorum. Burası birin karesi bir, önünde ne var? Eksi. altı kere bir altı artı n eksi bir. Düzenleyelim. altı var. Burası da gençler eksi iki. Yani altıdan iki çıkardım. dört artı n. N burada kalsın. dördü sola atalım. N'yi ne bulmuş olduk? N'yi eksi dört buluruz. Çok güzel sorular. Hem basit hem de bilmeniz gereken soru tipleri. Onu da söylemiş olayım. Şimdi gençler bu soru da çok hoş. Bakalım. Yandaki şekilde verilenlere göre O A B C dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diyor. Ufak bir dikdörtgen çizelim. Bir dikdörtgenin bir kere alanı nasıl bulunuyor onu hemen yapalım. Şimdi bir dikdörtgenimiz var elimizde. Dikdörtgenin alanı gençler iki farklı kenarının çarpımı. Ben mesela O C'yi bulursam bir de O A'yı bulursam alanı bulacağım. Şöyle şekli bir analiz edelim. Neler verilmiş? Parabolümüzün tepe noktası verilmiş. bire eksi üç. Güzel. Bir de parabol dörde sıfır noktasından mı geçiyor? Tam x eksenin üstünde. Biz neyi biliyorduk? Tepe noktası verilmiş ve dörde sıfır noktasından geçen parabol denklemini yazabilirim.
Nasıl yazabilirim? Şöyle y eşittir a çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k diyorum. Şimdi tepe noktasını yerleştir yerleştireceğim. R'ye k unutmayalım. A çarpı x eksi birin parantez karesi eksi üç. Peki sonra ne yapıyordum? Bu dörde sıfır noktasından geçtiği için yerine yerleştiriyorum denklemde. Y yerine sıfır yazıyorum. X yerine dört yazıyorum. A çarpı, burası görüyorsunuz ki üçün karesinden dokuz. Eksi üçü karşıya atalım. Burası da dokuz A yapar. Her iki tarafı dokuza bölersek üç bölü dokuzu da sadeleştirebilirim. üçü üçe böldüm bir, dokuzu üçe böldüm üç yaptı. Şu parabol denklemini bir yazalım. Nerede yazalım? Şurada. Ne çıktı? Y eşittir. A'yı bir bölü üç buldum. Gerisini aynen yazıyorum. Parabol denklemine ulaştık. Peki sonra ne yapacağım? Şimdi gençler, ben şu A noktasını bulursam, yani zaten bunun x'i sıfır. Eğer ben bunun y'sini bulursam o A'yı hesap ederim. Nasıl? Zaten orijinin koordinatları sıfıra sıfır. Şu y'yi bulursam direkt cevap o y'nin mutlak değeri olacak. Çünkü bakın x'ler sıfır aynı. X'leri kale almayacağız, dikkate almayacağız. Y'si de zaten bu orijinin y'si sıfır. Bu y'yi bulursam direkt mutlak değerini alacağım. O A arası uzunluğu bulacağım. Şimdi x yerine sıfır yazıyorum. Çünkü x'i bakın sıfır. bir bölü üç çarpı sıfır eksi birin karesi eksi üç. Düzenleyelim. Burası eksi birin karesinden bir yapar. Yine düzenlersek şöyle mi yapar gençler? bir kere bir, bir. bir bölü üç eksi üç. Düzenleyelim tekrar. üçü yazdım. Bakın bir eksi üç kere üç dokuz. Yani birden dokuz çıktı. Burası eksi sekiz bölü üç mü? Rasyonel çıktı bakın. Yani sıfıra eksi sekiz bölü üç. Bu aslında şöyle demek. O, O A arası burayı ne bulduk? sekiz bölü üç birim bulduk. Hatta buraya da aynı isimleri verelim ki karşılaştırmak kolay olsun. Buraya O diyelim. A, B, C. Aynı buradaki gibi olsun. Peki başka nasıl bulacağım? O C arasını demiştim. Bulursam alanı hesap ederim. Şimdi gençler şöyle yapabiliriz. Şöyle nasıl yani? Ee, bu şu B noktası, dikdörtgenin B noktası parabolün üstünde değil mi? B noktasının koordinatlarını bilirsem parabolün denklemini sağlar. Ee, şöyle diyelim. Bu C'nin x'ini bilmiyorum.
B de C'nin x'inin olduğu hizada. Ama y'sini biliyorum B'nin. Nasıl biliyorum? Y'si de A'nın olduğu hizada değil mi? A'nın y'sini ne buldum? Eksi sekiz bölü üç buldum. Gördüğünüz gibi tekrar diyorum. B'nin x'i C ile aynı hizada olduğu için x dedim. C'nin x'ini de bilmiyorum. Bulacağız onu. B'nin y'si B, A ile aynı hizada olduğu için y'si A'nın y'si ile aynı. A'nın y'si de eksi sekiz bölü üç çıktığı için y'sini bulduk. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyim? Parabol denklemini şuraya yazıyorum gençler. Y eşittir bir bölü üç çarpı x eksi birin karesi eksi üç değil mi parabol denklemi? Bakın en son bulunmuş hali şu şekilde. O zaman ben burada y yerine ne yazacağım? Eksi sekiz bölü üç. Bakın bu B noktası parabol denklemini sağlar. X'i de x olarak bırakacağım yine. Şimdi bu eksi üçü sola atayım. Ne diye geçecek? Artı üç. Yine bakın sağdakileri aynen yazıyorum. Buraya yapalım. Payda üç. üç kere üç dokuz. Artı dokuz olacak. dokuzdan sekiz çıktı. Burası bir bölü üç mü? Bakın şimdi nasıl kolay olacak. Hem solda hem sağda bir bölü üç var mı? Sadeleşirler. Burası ne oldu? bir eşittir x eksi birin karesi. Şurayı sileceğim gençler izninizle. Şu kısmı. Hatta şöyle hepsini silelim ki kafamız karışmasın. Şimdi yukarıda yazıyorum aynı zamanda. bir eşittir x eksi birin karesi bulduk. Şimdi gençler bu ne demek? Parantezin içi bir olabilir. birin karesi bir yapar. Yazalım. Parantezin içi bir olabilir. Veya yani parantezin cevabı değil mi? Ya da parantezin içi ne olabilir? Eksi bir olabilir. Eksi birin karesi de biliyorsunuz bir yapar. Çözelim buradan x'ler neler çıkacak? bir var. Eksi bir de sola atalım. X iki demek oluyor. Bunu çözdüğümüzde eksi bir. Bu eksi biri sağa atalım. X sıfır demek oluyor. Bu B noktasında gençler, bu B noktası y ekseni üstünde mi ki x sıfır çıksın? Mümkün değil. Eğer tam y ekseni üstünde olsaydı B noktası x sıfır çıkabilirdi. Ama burada mutlaka bir x değeri çıkmalı. Sıfırdan farklı bir x değeri. Hatta pozitif bir x değeri çıkmalı. Çünkü neden? C noktası görüyorsunuz. Hatta B noktası da x ekseninin pozitif olan tarafında. O zaman bu sıfırı elemek zorundayız. X iki olabilir mi? birin daha sağında bir nokta olduğu için iki olabilir. Yani burası tam ikiye sıfır noktası bakın. O zaman sıfıra sıfır, ikiye sıfır gençler. Gördüğünüz gibi y'leri zaten sıfır. ikiden sıfır çıkarıp burayı kaç birim buluyorum? Burayı görüyorsunuz iki birim buluyorum. Bana alan soruluyor. Alan ne?
İki farklı kenarının çarpımı. Yani on altı bölü üç birim kare çıkar alanımız. Oldukça güzel bir soru. Detaylı bir soru. İyi bir soru. Şimdi gençler buna bakalım. Cevabı yazıyor ama tabii ki yine çözeceğiz. <laughs> Evet, kusura bakmayın. Şimdi sorumuzda pembe bir parabol, mavi bir doğru var. Ve ikisinin de denklemleri verilmiş. Doğrumuzun denklemi y eşittir eksi x artı dört. Parabolümüzün denklemi burada yazıyor. Fx eşittir eksi bir bölü iki x kare artı üç bölü iki x artı iki şeklinde verilmiş. Peki parabol x eksenini A ve B noktalarına kesiyor. Şöyle bir şey. Hem parabol hem doğru C noktasına kesişiyor. Değil mi? Bizden A B C üçgenin alanını istiyor. Şimdi bir üçgenin alanı için taban, yükseklik çarpıp ikiye bölüyorduk. O zaman ben şöyle mi bulacağım? A ile B'yi bulursam, yani x eksenini, parabolün x eksenini kestiği noktaları bulursam tabanı bulurum. O zaman önce ona odaklanalım. A ve B noktalarını bulalım. Peki nasıl bulacağız? Şimdi gençler, bu A ve B noktaları x ekseni üstünde değil mi? E bunların y'si sıfır zaten. E parabol denkleminden gidiyoruz. Parabol için konuşuyorum. Parabol, bakın A ve B noktası hem parabolün üstünde hem de x ekseni üstünde. O zaman y'leri ne olmalı? Sıfır olmalı. Başlıyoruz. Fx demek biliyorsunuz y demek. Yani sıfır eşittir. Eksi x kare bölü iki diyeceğim. bir x kare demenize gerek yok. Artı üç x bölü iki artı iki. Şimdi gençler payda eşitlemesi yapalım. Şöyle nasıl pratik yapsak diye düşünüyorum. Hepsinin paydasını gizli payda biliyorsunuz. bir, ikide eşitleyelim. Gizli payda biliyorsunuz. bir, biz bunu ikide eşitleyeceğiz. Başlayalım. iki kere sıfır, sıfır. Burası zaten ikide eşitlenecek. Eksi x kare bir ile çarptım. Artı bir ile çarpıyorum üç x. iki ile çarpıyoruz. Unutmayın iki, dört. Paydaları yazmamıza gerek yok. Bölü iki bölü iki zaten yandan sadeleşecek. Bu şekilde biz denklemimizi bulduk. Çarpanlara ayıracağım. Eksi x, x çarpınca eksi x kare yapar.
dört kere bir de çarpınca dört yapar. Şimdi öyle bir denklem kuracağım ki ortayı vermesi lazım. Şu ikisini çarpınca gençler dört x. Bu ikisini çarpınca eksi x, toplayınca ortayı verdi mi? Evet veriyor. Şimdi çapraz yazarak ortayı bulduysam düz yazacağım. Eksi x artı dört. Bakın şu şekilde çarpı x artı bir eşittir sıfır. Bu ne demekti? Ya burası sıfır olacak ya da bu taraf sıfır olacak. Çözelim. X'i sağ tarafa atın, eksi x'i. X dört demek. Demek ki B noktası dörtmüş. Pozitif tarafta olacağı için oradan bildik. X de buradan ne çıktı? Eksi bir. A noktası da eksi birmiş. O zaman A ile O orijin arası bir birim. Orijin ile B arası dört birim. Tabanımız beş birim mi? Tabanı bulduk. Tamam mı gençler? Şimdi tahtamda yer kalmadığı için e, silmek zorundayım. Tabanı bulduğumu inşallah anlamışsınızdır nasıl bulunduğunu. Şimdi yüksekliği bulacağım. Peki bu yüksekliği nasıl bulacağım? Şimdi dikkat ederseniz bu C noktası y ekseni üstünde değil. Tam doğruyla parabolün kesiştiği noktada mı? E ne biliyoruz? Doğrunun denklemini biliyorum. Parabolün denklemini biliyorum. Şöyle yapalım. Parabolün denklemini yazıyorum. Şimdi bu y demek değil miydi parabolün denklemi? E doğrunun denklemi de y demek. O zaman ikisinin cevabı birbirine ne? Eşit. Şimdi gençler hepsini ikide eşitleyeceğim. Bakın karşı tarafı da aynı şekilde gizli paydalarını yazıyorum. Bunların altını da isterseniz bir yazın. Eksi x kare artı üç x. iki ile iki çarpmayı unutmayın dört. Sağ tarafa geçtim. Eksi iki x artı sekiz. Payda yazmanıza gerek yok. Şimdi her şeyi sola atacağım gençler. Sola atarsam iki x. Sola atarsam eksi sekiz olur. Burası ne yaptı? Eksi x kare artı beş x eksi dört eşittir sıfır. Siz isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Bu denklemi eksiyle çarparsınız. Bakın. Siz bu şekilde de çarpanlarını ayırabilirsiniz. Tamam mı? Hatta öyle yapalım. Yani isteyen bu şekilde çarpanlarını ayırsın. İsteyen bu şekilde. Bakın tamamını eksi bir ile çarptı. Ayıralım. X'e x, eksi dörde eksi bir çarpınca artı dört yapar. Eksi dört x, eksi dört x, pardon, eksi dört x, eksi x toplayınca ortayı verdi mi? Evet veriyor. O zaman yazalım. Çapraz yazalım. X eksi bir çarpı x Eksi dört eşittir sıfır. Ya burası sıfır olacak ya da bu taraf. X eksi bir eşittir sıfır demek, x bir demek, x eksi dört eşittir sıfır demek, x dört demek. Şimdi gençler bu C noktasının x'i bulduğum yerde neresi? C noktasının x'i. Şimdi burası dört olabilir mi? B noktası dört zaten. Bakın. Bakın x ne çıktı? Bir bir çıktı, bir dört çıktı. Şu an bulduğum x C noktasının x'i. Tamam mı? Çünkü ben parabol denklemiyle doğrunun denklemini eşitledim ve çözdüm. Çözümde bulduğum x C noktasının x'i. E, x dört olması mümkün değil çünkü B noktasının x'i dört. O zaman eliyorum. Olmaz. C noktasının x'i ne olacak? bir olacak. Tamam. Peki bundan sonra ne yapacağım? Gençler doğrunun denklemini yazabilirim. Farklı bir renk kalem alalım. Doğrunun denklemi neydi? Eksi x artı dört. Bakın doğrunun şurada kesiştiği noktada x'ini ne buldum? bir buldum. Y'sini de bu şekilde hesap edebilirim. Önünde eksi var, dikkat edelim. Y'si de bu noktada kaçmış? üçmüş. Yani bu üçgenin yüksekliği kaç birim çıktı? üç birim çıktı. Alanımız ne çıkar? Bu şekilde hesap edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.